Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ey Rabbimiz! Sayısız nimetleriyle bizi rızıklandıran sensin. Buna iman ettik ve senin emrine uyduk. Orucumuzla senin rızanı kazanmak istiyoruz. Senin emrinle oruç tuttuğumuz gibi senin izninle ve senin verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Şu nimetlerinin önünde sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul et. Bize dünyada ve ahirette güzellik, sağlık ve afiyet ver. Bizi, anne ve babalarımızı ve sana inanan kullarını bağışla. Amin.
Ramazan. Ramazan. Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan. Seherde kalkın insanlar, hatim edin Kur'anlar. Eyvah desin şeytanlar, Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan.
Gaflet ayı değil bu, nefret ayı değil bu, rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize. Bayram Tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Ha, uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o, Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.